Merhabalar. Seyir kulemizin maketi için bir video yapalım dedik. Dört çıkışlı bir seyir kulesi bu. Ve farklı çıkışları farklı renklere boyayarak çıkışların farklı olduğu anlaşılsın istedik. Bakın kırmızıyla başlıyor ilk çıkışımız. İkinci çıkışa gidiyorum, mavi. Bakın dört köşe bu kule. Mavi ikinci çıkış. Sarı üçüncü çıkışın başlangıcı. Bakın. Beyaz dördüncü ve son çıkış. Tekrar kırmızı çıkış noktasına geldik. Ve kırmızıyı takip edersek bakın. Kırmızıyı takip ettiğimizde bir tur attıracak bize. Bakın. Başlangıcı altta gördük tekrar. Oradan başlamıştık. Şuraya kadar bir tur attık. Sonra kulemizin üstüne çıkıyoruz. Dediğim gibi her renk ayrı bir çıkışı temsil ediyor. Ve dört tane ayrı renk var. Kulemizin üst kısmı çıktığımızda buraya şeffaf bir mukavemeti yüksek cam panel konulabilir. Bu bir takım yerlerde kullanıyorlar uçurumların üzerine doğru. Ve seyir kulemizin içinin görüntüsü de çok tatlı. Kıvrımları görüyorsunuz. Şöyle bir dönüş yaparsak içeriği de gördük. Bunun boyutları uygun. İçine asansör koymayı da tasarlıyoruz. Rahatsızlananlar olabilir, yaşlılar olabilir. Onlara acil müdahale edebilmek için ya da yürümek istemeyenler işte asansörle inip çıkabilirler. Ve manzarayı bu kule üzerinden izleyebilirler. Mimarisi, görünüşü, dört çıkışlı olması büyük avantajlar sağlıyor. Dünyadaki diğer seyir kulelerinde böyle bir dört çıkış yok. Tek çıkışlı kuleler var. Dolayısıyla emsallerine de fark atıyor. Statiği de çok basit. Yani uygulaması kolay. Şuradan tekrar baktığımızda bakın, şu parmağımla gösterdiğim kalınlık rıht yüksekliği. Yani bizi yükselten parçacıklar. Rıht yüksekliği diyoruz onlara. Şuralarda işte ayağımızı bastığımız basamaklar.
Şu genişliği 1 metre olarak yani bir perde beton düşünün. Perde betonun 1 metre kalınlığında olduğunu düşünün. Rıht dediğim yükseklikte şuralar ortalama 17 santimetre oluyor merdivenlerde. Tüm hesapları tamam. Korkuluklarını da koyduk. Şimdi burada makette 1'e 3 yüksekliğin 3 olduğu yerde genişliğin 1 olması lazım. Burada biraz küt duruyor. Yani yükseklik 3 olmadığı için bunu biraz daha uzatmak lazım. Yani.